Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on üç bin kupa olmaya çalışıyoruz.
Yani güvenmem.
Kaç kere denedim, video çok uzadı. Bu sefer olacak. Bazı yerleri durduracağım. Ölme.
Durduracağım. Ama ne yapar bir Dynamike Mortis'e karşı.
Ölme. Ya. Ay ay ay.
Tel takım arkadaşı bir Brock'se. O Mortis seni bile alabilir istese ama almıyor.
Lan. Git.
Dikkatli ol, mermin yok. O yüzden sana saldıracak ve aldı.
Hayır Dynamike, o da ölecek.
Evet aldı. Senin Dynamike'ın da bir kafası iyi ama neyse.
Hı, tamam kurtuldu.
Lan mal lan bu Mortis. Dalmadı bildiğin gibi. Artık artık Dynamike'ın aksesuarı koşarken kullanabilecek. Bu olay Daryl ve Mortis'te de olacak yani. Daryl, Mortis ve Dynamike artık yürürken de aksesuarını kullanabilecek.
Hop.
Bence çok güzel bir özellik ama Mortis çok kullanılmasına rağmen hala ama buff getirdiler.
Lan.
Ve sizce de Mortis'in yeni gelecek kostümü çok güzel değil mi? Ben en beğendiğim kostüm o.
Ben <laughs> ben Tropical Sprout aldım diye video gelecek.
Ya Tropical Sprout'u ne yapacaksın ya? Bir ceket giymiş yazdık.
Aldım aldım. <laughs> Ama gözlüğü çok komik duruyor. <laughs>
Yeah, gözlükteki. Yüzlerine gözlük çizilmiş bir kağıt. Yüzsüz Sprout.
Yüzsüz.
Vatan haini.
Yaklaş.
Hoca bana hoca bana yüzde hoca bana sınavda yüz notunu vermemişti. Oğlum sen bir yüzün var, iki yüzün olmasın. İki yüzlülük kötü bir şey.
Ne kadar komik. <gasps>
Aa! Ne?
Az kala ölüyordu. Dur birkaç kupam kalmış, ona bakacağım.
Bu güzel esprinin üstüne yani bir, bir benim kanalıma abone olabilirsiniz. Adı Yusuf Veysel Ulutaş.
Oha bitiyor.
Son dört kupa. Aha evet aha.
<laughs>
Evet ikincilik geçiyor. Zaten üçüncülükte sıfır verdiği için. <laughs>
Her türlü bir ya da iki. Kaşarlı pide beş. Allah'ım <laughs> ya.
Bunu iftarda, iftardan önce seyredenler varsın.
Efekt bilseydim iftardan önce seyretmeyiniz diye koyardım bu maçı.
Yani o kadar da değil de. Yani montajda da bir kaşarlı pide koymaz.
<laughs> Kaşarlı bir de. Laks diye kadar kaşarlı pide bir tane fotoğrafı.
Sen bunu bence Ramazan'dan sonra yayınla.
<laughs> Yok ya. Her taraf kan, her taraf ceset.
Ramazan'ın on sekizinci on dokuzuncu gününe giriyoruz.
Ol.
Yavaş yavaş Ramazan da bitiyor.
Evet bitiyor.
O çok
Oruç olanlara Allah kabul etsin oruçlarını.
aynen.
Aynen mi? Ona aynen mi denir lan?
Allah zaten bu yıl oruç
Kolay.
yani kolay çünkü herkes evde yani.
Bing. Kanka kaşarlı pide.
Evde rahat oluyor.
Hadi öldürebilirsin kaşarlı pide.
Sahurda bol bol su için ben mesela bugün e, önceki sahurda bildiğin adam akıllı su içmemişim. E, bugün susuzluktan öldüm. Sabah kalktım susuzum. Bir de bu...
Bana da dünden önceki.
Aa bugün salı değil mi?
He yarın yarın Ramazan.
Aa ben niye karıştırdım ya? <laughs> Yarın güncelleme gelecek bence.
Bence de. Tropikal Sprout'u.
Ben bugün çarşamba diye erken kalktım biliyor musun? Güncelleme gelecek diye. Salıydı bugün. Orada yanında adam var, çıkabilir herhalde.
Yok yok adam.
Ha yok mu? Ellere var da bize yok mu?
Bayağı yükümde var. O.
Onu alam lan nasıl bir
Neyse ikinci olduk.
armut ya.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ben açabilirim.
Hayır. Benim.
Lan benim sayemde kalsın o kadar kutuyu. Kutu diyorum ya, kutu.
üç, iki, bir, boom.
Ee, inşallah boş çıkar.
Altı. Ne çıkıyor? Aksesuar mı? Efsanevi mi? Gizemli mi?
Ee, şu an efsane çıktı bak.
Yıldız gücü mü? Yazın.
Gizemliyi unuttum. Dedim.
Gizemli dedim. Dedim.
Dedim. Aksesuar çıkacağını hepimiz biliyoruz yani.
Oo yetmiş sekiz Sprout. Aa.
Oha. yüz altı bit.
Ne?
Oo, Takapo.
Da Capo.
Bu da güzel. Zaten hep biz Takapo'yu istiyorduk.
Güzel, fena değil.
Ama mega kutudan da çıkmazsın be. <laughs>
Da Capo ile oynayalım.
Capo be.
Hı. Ee, çok güzel. Güzel, fena değil.
Takapo.
Çift e, haydut körfezi gireceğim.
Animani Tokyo. Animani Tokyo'da Animani Tokyo.
Hadi düşük kupa.
Ama hadi ödüle olsan girersin de soyguna da girmezsin Poco'yla.
Yani duvar arkası basıyorum. Can.
Nita yapan.
Hareket etmesi basacağım.
Nita yapan.
Kanka gel bas.
Nita yapas. Nita ya Nita yapas.
Da Capo'yu ben çok seviyorum.
Nita yapas.
Kasa kırılmıyor. Kasa kırılmıyor lan.
Nita yapas.
<laughs> Lan bizim kasa kırıldı. Ben kasaya dönüyorum.
Ama bir şey olmaz. Hayır, sen dönene kadar zaten kasa kırılır. Gerçek anlamda kırılır. Sen hasar ver ki. Bak sizinkiler hallediyor.
<coughs> Lan ben de korona olmasın. Nedense boğazıma bir şey kaçtı bir gitmiyor. Korona değilse yanlış anladım.
Oha. Oha lan. Kırdım. Kır, kırıl artık. Kırıl, ne kasa çıktın.
Allah'tan tikota basmış yoksa
<laughs> Lan canım çok az.
bas bas bas. Tak.
Hoş da bu. <coughs> Yıldız oyuncu ben. Nasıl o ya? Ben vurdum kaç tane ya. Kim düşmüş? Barley. Oh ya. Bu ne? Aa, on iki kupa. İyi iyi. Suyundan da koy. Allah Allah ya. Ben o kadar vurdum lan. Nita vurdum. Ha, benim hasarım az olduğu için doğru. Din. Riri.
<laughs>
Biraz da Tisolo ile oynayak mı? Yok, da kapı daha yeni çıktı, oynayak bari. Neye geldim? Savaş topu değil mi? Heh, tamam.
Maç kaybettiğinize.
Cristiano Ronaldo var her türlü yani.
Neredesin takımda?
<laughs>
Ee, kafan iyi herhalde.
Hayır hayır hani Cristiano Ronaldo. Bizim takımda Ronaldo var yani. <laughs> Şu an Juventus'tayız. Din din.
Ronaldo işte Ronaldo'ya benzemiyor. Gerçek Ronaldo Cristiano Ronaldo değil, soyadı Ronaldo olan Ronaldo'dur.
Ronaldo yu.
Gerçek Ronaldo. Pardon lan, ismi Ronaldo olan gerçek Ronaldo'dur. Soyadı olan Cristiano Ronaldo olan Ronaldo değildir gerçek Ronaldo.
Evet işte doğru.
Ne lan, Meksikalı mıydı, Brezilyalı mıydı?
Meksika.
Yok lan, Meksikalı değildi o ya. Brezilyalıydı diye biliyorum. Yani güvenmiyorum.
Ya ben ben de ben topu aldım sanıyorum var ya.
Ya ya.
Ya.
O sanki mavi yanıyor. Oğlum ya, bazı bazı Brawl Stars oynamayı bilmeyen veletler video çekiyor. üç bin kupalar video çekiyorlar. Biz sırf video çekebilmek için hesabımızı on on bin on iki bin yaptık. Yani ben ya ben sırf ben yedi bin sekiz bin iken video çekmedim.
Aynen. Ben de on binde başladım.
Ben en daha düşük kupalıyım lan. Bu ne biçim bir hesap? Ben haddime yani bu kupada da video çekmek diyorum. Bazı veletler ya da bazı adamlar diyeyim daha oyun hakkında bir alt bilmiyorlar, oynuyorlar.
Aynen ya. Sen dokuz binde başladın. dokuz bin.
Yani ben onları izlerken kanser oluyorum yani açıkçası.
Onlar hot zone. Hot zone ne diye sorsan. Hot zone ne lan?
Öyle bir şey mi var? Hearthstone ne?
Aynen öyle derler.
Ya Hearthstone'u da bilmeyen ne bileyim. Go Gold'ların gözyaşı demeyelim de. Çok olmadı o kadar.
İşte bu.
Ama e, şeye otların gözü yaşlı diyebiliriz. Ne derler? İlk ilk e, hediye tavanı değil ya, hayalet.
Hediye tavan talanlı. Ah, hayalet de çok güzeldi.
Hayalet daha hayalet güzeldi.
Çok eğlenceli.
O zamanlar yeni tik gelmişti diye hatırlıyorum. Ah, yeni tik gelmemişti. Elimiz, elimiz yeni gelmişti.
Ya annemin telefonunu kullanıyoruz. Bana yeni telefon almadılar. İkide bir üstten mesaj geliyor ya.
Sanki senin telefonun olsa gelmeyecek. Sizin, sizinki de.
Evet doğru.
Sarı kafa.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Tam on dakikada kapatacağım. Hadi bakalım.
on dakika yapma çalışmaları. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar sezon bitince Megakutu açacağım. <laughs> Tropikal Sprout alacağım.
Ne alaka? He. Yani Tropical Super Tom.
O videoları da izleyin.
Daha gelmedi.
Görüşürüz.
Daha gelmedi.
Evet.
Hemen git, gitmeye çalışmayın. Daha gelmedi.
Evet görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Abimin kanalında da benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Ad, kanalımın adı